Penceremiz, beyin penceremiz, parenkimde kanama, acil müdahale. Kızım bu sene e, Pamuk Üniversitesi Fakültesi bitirdi. Acil hekim olarak e, bizim hastanemizde görev yapmaya başladı. İkimiz baba kız olarak aynı hastanede çalışmak nasip oldu. Tabii bu çok mutluluk verici, onur duyucu, duyduğum bir durum. İş yerinde çok disiplinli, ikimiz de öyleyiz. İş ortamı daha farklı. Baba kızdan daha fazla doktor ilişkisi ön planda, ciddi. Ama evde tabii ki direkt baba kız. Hatta hastane kapısından itibaren işler değişiyor. Direkt baba kız oluyoruz. Hastane içerisinde baba kız olsak bile doktor ilişkimiz ön planda. Hastalar için en uygun ne yapılacaksa onun içinde ikimiz de. Ben Zeliha da o şekilde disiplinli zaten. Öğrencilikten beri bu şekilde gayretli geldi hep.
Sağlık ocağı göndermiş apandist olarak da. İki aydır yaklaşık beraber çalışıyoruz. Eee, denk geldiğimiz zamanlarda tabii ki hastaları sorabiliyorum, beraber danışıyoruz. Gayet keyifli oluyor. Bu şekilde. Evde iyiyiz tabii ki. Hastanede eee, olabildiğince daha ciddi oluyoruz.
Daha ciddi. Evet.
Benim nöbetçi olup babamın evde olduğu zamanlarda benim sorduğum zamanlar oluyor. Ona o şekilde yardımcı olabiliyor evden de.